Selamlar YouTube, selamlar YouTube, selamlar YouTube, selamlar YouTube, selamlar YouTube. Bugün Age of Mythology Retold oynuyorum. Başımıza neler gelecek hep birlikte göreceğiz. Bakalım Titanları alt edebilecek miyim? Desteklerinizi bekliyorum. <laughs> Müzik çok iyi.
Into you.
Böyle bir şey vardı. Buna çok benzer bir müzik vardı ya. Şu an hatırlayamıyorum.
In which kids.
In I U.
Evet şimdi. Yukarıya doğru yapalım.
Kid. And we tayo.
Greg.
Sen
Kids.
kim? Scout yap abi. Oğlum ne işin var senin burada?
G U I U U U I U U I O.
Rahip olarak kötü örnek olmayı utanmıyor musun? Tamam.
In which
Abi şimdi bir şey yapamıyoruz burada. Belki şuraya bir oduncu kulübesi yapabiliriz.
kids.
Gereg.
İbadethane, tapınak ya.
Nu.
Buna niye ibadethane diyorum?
Kid.
Sürekli kafam karışıyor herhalde. O kadar da olur. Orada yapacak bir şey yok yani.
In Irde I U.
Tamam şimdi burayı yaptık. Şimdi biz bunları altına gönderelim bence. Maden kampı.
Kid.
Şimdi çağ atlayalım biz. Yılan felaketi var, tutulma var. Korumanın ve kedilerin tanrıçası Bast varmış. Anubis. Bence Anubis ya. Yılan felaketi. Aynen. Bir dakika, seçebildik mi bilmiyorum. Ha, seçmişiz, süper. Bunları da altına gönderelim bence.
Kids.
Bizim scout ne yaptı ya?
N U I U I U I U I O.
Rahiple scout yapıyor ve idare et yani.
J A H E A H H A
Sol tarafı bir keşfedelim. Burada kaynaklar olabilir. Truva. Ares'in yarattığı çekişmelerle klasik çağ ilerledi. Vay, bizden önde. Bizden önde demek. Bizden önde olması üzdü ama biz de yetişeceğiz.
E A E A E H E H E A
Burada ne var ya yukarıda? Rahip de yapalım yani. Yani onların heal özelliği var mı bilmiyorum.
E H O.
Süper. Şunu iptal abi. Şimdi şu toplama işlerine girelim. Neymiş? Sabah göre yok, tarlaya ihtiyaç yok şu anda. Sürü hayvanları daha az. Şu an sürü hayvan var mı ya bu arada? Ben sürekli kaçırıyorum ama. Ha şurada. Aynen.
Gereg.
Bunlar tamam, kapasiteyi halledeceğiz.
In which N T U. Image U refer U E R.
Aynen, bu koyunlarla ilgilensin. Burada su varmış.
Greg I U I U I Tayo.
Şimdi ben bir askeri yapacağım.
Gereg.
Köylü anıtı. Ne işe yarıyor bu ya? Bir dakika. Küçük küçük bir anıt. Anıtlar lütuf üretir. Daha büyük anıtlar inşa etmeden önce küçük anıtlar inşa etmen gerek.
Kid.
Tamam, şuraya kuralım. Tamam, çok gereksizdi ya. Abi önce ev yapmamız lazımdı. Biz gidip ne yapıyoruz?
U I R.
El baltası yapalım.
Inito. Kids. Kids. Kids.
Ama askere yapmazsak var ya sıkıntı olacak bak.
In which Bea. N T U.
Evet şimdi pazar ihtiyacı bence yok. Biraz geriye kışla yapalım. Ya bunlar şuradan ya da şuradan gelecek gibi görünüyor.
Kid. Image erect.
Kışlalar, silah deposu. Ha, silah deposu yapacağız.
Kid.
Buraya koyalım. Tamam, bu adam burada. Suriye. Evet şimdi pazar yapmaya gerek var mı bilmiyorum da yapalım.
Kids.
Oo, çok erken.
EU refer.
Evet, erken geldiler bu sefer.
UIR.
Enito Tayo.
Yani
I U refer.
N W into U U E A U refer.
ah be. Biraz geç kaldık mı diyeceğim ama nasıl kalabiliriz?
In which. Ak. Khro Iatawit.
Ak.
Bir dakika.
Garrick. Into U.
Evet, yine nüfus oldu.
I U I R.
Bir dakika ya.
Greg UIR. Kids. Kids.
Yok, şimdi değil.
Greek Tayo.
Orası kalsın, gitme.
Enito I U refer.
Gitme bir dakika. Ah be, neyse.
U I R.
Burayı atlatabilir miyiz? Sanki atlatacağız gibi duruyor. Aynen.
Inito. Ro Iatawit.
Yani biraz erken geldi ya.
N wedge. U E R.
Doğal olarak erken geldi de.
In wedge. Tayu.
Bir tamir edelim.
U refer.
Şu ev mevzusunu çözelim.
Kid.
Rig.
Alttan saldırı gelmeyecekse. Altında da adam var. Biraz oduna gönderelim.
Ro Iatawit.
Sonra paylaştırırız. Ulan mızrak.
In which.
Tamam. Çağa geçti.
Inito. In which. You refer. Naya in shred.
Tayu. Kid.
Garrick. Into you.
Ak. Kids.
Bir alttan saldırı her şeyi bitirecek gibi.
Kids. Kids.
<laughs>
N wedge. E U refer.
Öyle görünüyor.
Greek. Tayo.
Into you. Into you.
Pegasus. Pegasus düşecek gibi. Aynen, Pegasus gitti. Şunları bir yapalım da. Bu ne? Paralı süvari asker varmış. Geç. Kuleler bir süre defans yapar diye düşünüyorum ama kuşatma işleri yapalım.
Inito. Kids.
İyi savaş fili varmış.
Enito.
Şimdi
Image erect.
oo.
Greek. U I R.
Oo, bayağı sağlam gelmişler ya.
Abi saldırın ya. Titan mı basmış?
In which. Garrick.
Oo.
Antio.
Lan işi Gümüş Kolosusmuş ya, daha Titan da değil.
Into you. U E R.
Saldır. Yuh be. <laughs> Fili takla attırıyor, böyle bir şey var mı ya? <laughs> Yuh be abi. Bu nasıl bir güç? Bize de öğret, nasıl yapıyorsun? Oğlum salak mısın?
Garrick.
Vursana. Hani niye vuramıyor bunlar onu anlamadım.
At you.
Evet.
Into you. EU refer.
Şimdi biz işçi yapmamız gerekiyor şu an. Hani şehir merkezi var.
In which.
Diğerini şuraya yapayım.
Kids.
Bundan
Garrick. U E R. In which. EU refer.
bir dakika şu aynen şunları yapmak lazım. Karışık yapıyoruz ya.
Into you. EU refer.
Into you. Into you.
Gereg. Ak.
In wedge. Arc. N G O. Arc.
Oto iyileştir yok herhalde.
Beya.
Aynen şimdi geçemiyoruz. 1000 altın yok. Uf. Goddamn right ya. Şu an fena bir terste kaldık ya. Operasyon yapacaklar gibi. Aynen. Osiris ve Tot varmış. Meteor varmış. Bence Meteor. Bunun oto işçi mevzusunu kapatayım abi. Ben istemiyorum. Oto işçi istemiyorum ben.
Buraya bir altın.
Tayo. Kids.
Aynen. Odunla kimse çalışmıyor. Evet, sakat.
In wedge.
Odunu da şurada keselim abi. Ama bunlar sağdan gelirlerse. Oo.
Finito. Tayo.
Atalar gelin. Bir de yılan saldırısı. Herhalde bu sefer bunları alacağız.
Garrett. U E
Titan çıkmadan. Hadi yavrum. Hadi alıyoruz. Bu sefer yükleneceğiz. İnanıyorum ki bu iş bu sefer olacak. Şu ne abi? Siz niye saldırmıyorsunuz abi siz?
E U refer. At you.
Oğlum atak niye yok otomatik ya? Niye bekliyorlar onu anlamadım bak. Adamlar bizi bitirmek için her şeyi yapıyor ya. Kendi adamımız bunu yaparsa abi başkası neler yapmaz ya. Evet şimdi burayı bir topladık ama.
Into you.
Aynen şu heal bas abi sen.
Into you.
Buraya bir işçi sevki yapalım. Bizim acilen titan yapmamız lazım abi. Titan için Titanların sırları, Tot'un kitabı. Buradan işçiyi boş ver abi şimdi. Bizim Titan mevzusuna dönmemiz lazım.
In wedge. Tayo.
Şimdi Titan mevzusuna dönelim. Aynen.
Gereg.
Belki bir iki kale daha yapsaydık iyi olurdu ama Titan gelecek. Titan işleri sakat işler biliyorsunuz.
Kid. Into you. E U refer.
Abi sen şunu hallet.
At you.
Neymiş bu? Eşek kervanı. Yazık. Ama kervan yolda düzülür biliyorsunuz. Oo.
Ger U E U refer.
Burada ordu var.
Into you.
Bu olmadı işte be ustam. Burası sakata getirecek bizi. Titan kapısı yapın abi.
Kid.
Gelsin bütün kurtarıcılar gelsin burada çalışmaya. Çalışmanın önemi burada karşımıza çıkacak işte.
Garrick. Into you.
Abi.
Finito.
Neyse şuraya gelin.
EU refer. Kids. Kids.
Buraya tam destek. Şimdi bizim Blacksmith'te mancınık varmış. Mancınık iki tane yapalım. Altın problemi var herhalde ya. Abi siz de buraya gelin ya.
Jireh.
Bu aptal domuzları çekelim şuradan bir dakika. Tamam. Çünkü onlar titan getirecek biliyorum.
Antio.
Yılan dolaşıyor ya. Helal olsun. Scout yapıyor otomatik. Ben böyle yılana kurban olurum ya.
Yalandan korkmam diyor. Yılandan korkmam yalandan korktuğum kadar. Abi olacak gibi ya. Bir titan daha çıkaracağız gibi ya. Kısmet olacak gibi inanıyorum. Savaş çanları bizim için çalıyor ama.
N wedge. U E R.
Aa, getiriyor. Üç başlı köpek. Bu şeyde yok muydu ya? Harry Potter'da böyle bir şey mi vardı değil mi? Sağlammış. Ama bizde de geliyor, merak etme.
In wedge.
Oğlum siz de çalışın lan. Oo, bu gelmiş bile.
U I R.
N wedge. U E R.
Anka kuşu neredesin? Abi Titan'a dal.
N T E A Garrick E U E R.
Oo, bayağı zıplattı ya. Harbiden atalar gelsin. Ben şunu merkeze bir basacağım meteoru ya. Vallahi basacağım şöyle. Ha, göremediğimiz yere basamıyoruz. Kendi binalarım etkilenecek mi acaba ya? Neyse basacağım abi. Biraz sakata geleceğiz gibi. Ha, evet. Geldi. Ulan kendimize meteor bastık ya. Böyle bir şey var mı? Ama iyi bir etki yaptı ya harbiden. Oğlum hadi bitirin şurayı artık ya.
Thank you, kid.
He, asker basamıyoruz şu an. Titan bayağı güçlü ya. Bak hiçbir şey yapamadık. Aynen. Kaleye vuruyor. Buna anca Titan karşı çıkabilir.
Greg, Maya.
Abi altına gel. Alttan destek getirdi maalesef. Hala yapamadılar ya.
In wedge.
Hadi be abi.
Oo, burayı alacaklar gibi ya Titan çıkmadan. Aynen. Maalesef. Bizim Titan çıkmadan yenildik herhalde. Aynen. Reis nerede kaldın ya? Sen gelene kadar bittik ya. Şu an bittik şu an. Aha.
N D N U N T U
Kaç. Naip kaç lan salak.
E N U E R N T U N T N U E R
Buraya çabuk çabuk.
N E U E U refer N T U
Kralı kaçırsak da herhalde bir şey olmayacak gibi görünüyor. <laughs>
U E U E R N U N D N U E R
Aslında fena savaşmadı bizim Titan ya. Onu... Abi ben bu Titan'ı patlatacağım ya. Şu Titan'ı öldüremedik ya. Halkına önderlik edecek yeni bir firavun ortaya çıkmış.
E N T U
Çıktı diyor. Helal. Ama bayağı seri aldılar ya.
U E N T U
Dilediğimizi yapamadık. Onun kafaya bir meteor atmak vardı da.
E U N U E R.
Neyse. Bence restart atılabilir. Yani bu <laughs> kurtarabileceğimizi sanmıyorum yani. Burada çünkü hiçbir şey yok. Boş yani. Bir daha deneyelim bence aynı şekilde.